Hiç adını koyamadığınız ama kalbinizin en derin yerinde hissettiğiniz o tanıdık sızıyı bilir misiniz? Sanki bir şeyi kaybetmişsiniz de ne olduğunu hatırlayamıyorsunuz gibi. Veya bir yere aitsiniz ama o yerin haritada bir karşılığı yok. İşte Almanca'da bu tarifsiz duyguya verilen bir isim var. Sehnsucht. Bu kelime basit bir özlem ya da hasret demek değil, çok daha fazlası. Ulaşılması imkansız olana duyulan o yakıcı, o tatlı ve aynı zamanda acı veren özlemin ta kendisi. Sehnsucht bazen henüz yaşanmamış bir geleceğe duyulan nostaljidir. Kulağa garip geliyor, değil mi? Ama düşününce insan hiç gitmediği bir şehri, hiç tanışmadığı birini, hiç sahip olmadığı bir anıyı özleyebilir mi? Evet, özleyebilir. Çünkü Sehnsucht mantığın sınırlarını aşan bir kalp çağrısıdır. İçinizde bir ses sürekli fısıldar. Daha fazlası var, daha ötesi olmalı. Bu duygu sizi bir arayışa iter. Ama ne aradığınızı tam olarak bilmezsiniz. Sadece bir eksiklik hissedersiniz. Mutluluğun en zirvesinde bile bir şeyler tam değilmiş gibi gelir. Sanki bir yapbozun en önemli parçası kayıptır ve siz o parçanın neye benzediğini bile bilmiyorsunuzdur. Bu hissi yaşayan sadece siz değilsiniz. Edebiyatta, sanatta, müzikte sayısız sanatçı bu tanımsız özlemi anlatmaya çalışmıştır. Goethe'den Rilke'ye romantik akımın kalbinde hep bu duygu yatar. Çünkü Sehnsucht, insanın kendi potansiyelini, ruhunun sonsuzluğunu fark ettiği andır. Dünya dar gelmeye başlar, günlük hayatın koşuşturmacası anlamsızlaşır. Çünkü bilirsiniz ki siz sadece bu bedenden, bu şehirden, bu zamandan ibaret değilsiniz. İçinizde keşfedilmeyi bekleyen koskoca bir evren vardır. Bu özlem, o evrenin size gönderdiği bir sinyal gibidir. Peki, bu duyguyla ne yapmalı? Bu acı veren boşluk hissiyle nasıl başa çıkılır? Belki de mesele başa çıkmak değil, onu dinlemektir. Sehnsucht bir düşman değil, bir rehberdir. Size konfor alanınızdan çıkmanız gerektiğini, ruhunuzun beslenmeye ihtiyacı olduğunu hatırlatır. Belki yeni bir hobiye başlamanın, belki uzun zamandır ertelediğiniz o yolculuğa çıkmanın, belki de sadece sessizce oturup kendi iç sesinizi dinlemenin zamanı gelmiştir. Bu duygu sizi daha yaratıcı, daha derin, daha anlamlı bir hayata davet eder. O boşluk hissi aslında doldurulmayı bekleyen bir potansiyeldir. Sehnsucht, ruhun eve dönme arzusudur. Ama o ev, çocukluğunuzun geçtiği bir yer ya da fiziksel bir mekan olmak zorunda değil. Belki de o ev, kendinizle tam anlamıyla barıştığınız, potansiyelinizi gerçekleştirdiğiniz, varoluşun gizemine hayranlıkla bakabildiğiniz o içsel huzur halidir. Kökü belki de unuttuğumuz bir anıya, henüz tanışmadığımız bir ruha ya da insanlığın kolektif hafızasındaki kadim bir özleme uzanır. Bu yüzden acı verirken aynı zamanda büyütür. Tıpkı bir tohumun toprağı çatlatırken çektiği sancı gibi Sehnsucht da ruhumuzun büyüme sancısıdır.
Eğer siz de zaman zaman bu tarifsiz özlemi hissediyorsanız, kendinizi yalnız veya tuhaf hissetmeyin. Bu, insan olmanın en derin, en gizemli ve en güzel yanlarından biri. Bu, ruhunuzun size fısıldadığı bir şarkı. Daha fazlası ol, daha derine in, kendini bul. Bu yakıcı özlem belki de kendinizi bulduğunuz en sessiz çığlıktır. Onu bastırmaya çalışmak yerine kucaklayın. Bırakın size yol göstersin. Çünkü o yolun sonunda aradığınız şey her neyse sizi bekliyor olacak. Belki de aradığınız şey arayışın ta kendisidir. Bu derin ve anlamlı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu konu üzerine düşünmek size de iyi geldiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendi Sehnsucht deneyimlerinizi paylaşırsanız hep birlikte bu duygunun derinliklerinde bir yolculuğa çıkabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.